Herkese merhaba arkadaşlar. Bim Aktüel Ürünleri kanalıma hoş geldiniz. on bir Ağustos Cuma günü çıkacak taşınabilir mini fan. Şöyle sizlere göstereyim arkadaşlar. Şöyle taşınabilir mini fan modeli J P bin yirmi altı, ağırlık yüz yirmi beş üç gram. Ürün ölçüleri yüz altıya iki yüz on çarpı yüz on iki milimlik. yedi voltluk bir gücü var arkadaşlar. Şarj girişi Type-C. üç kademeli açma kapama tuşu arkadaşlar. on yaşındaki çocuklar için de yetişkin gözetiminde diyor. Şöyle göstereyim size ürünü. Şöyle arkadaşlar, hem pilini şarj ediyorsunuz. Pil iç kısımda. Şöyle pili de hemen göstereyim size. Normal pil değil arkadaşlar. Şöyle mavimsi bir pil. Şöyle şarj ediliyor. Hem pil hem de ekstra çalışıyor. Şöyle üç kademe dedi arkadaşlar. Şimdi bu bir birinci kademe. İkincisi biraz daha hızlı. Üçüncüsü tam hızlanıyor arkadaşlar. Yani şöyle göstereyim size hemen. Ve kapama arkadaşlar. üç açılış, dördüncüsü kapama. Şarj yeri. Şu da ayaklık arkadaşlar. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Destek amaçlı kanalıma abone olup yorum yaparsanız seviniriz. Şimdiden herkese hayırlı alışverişler.